Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Evet arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi Besmele-i Şerife'nin faziletlerinden bahsedeceğiz. Ondan sonra Fatiha-i Şerife'nin faziletinden bahsedeceğiz. Başlayalım inşallah Rahman. Evet. Ani ölümden korunmak, her türlü bela ve afeti savuşturmak ve gece boyunca şeytanın, hırsızların ve yangın gibi afetlerin şerrinden emin olmak için uykudan önce 21 kere Besmele-i Şerife okumak lazımdır arkadaşlar. Evet, ikinciye geçiyoruz. <clears throat> Ağrının, acının ve sancının dinmesi için ve büyülenmiş kişinin sihiri bozmak için 100 kere okunup ağrıyan yerin ve büyülenmiş kimsenin üzerine üflenir. 100 kere arkadaşlar. Bu büyülenmiş kimsenin ağrısı olduğu yerin, acının, sancının olduğu yere 100 kere okunur. Evet, üçüncüye geçiyoruz kıymetli izleyenlerimiz. Cuma günü hatip minbere çıkmadan önce o merdivenli olan var ya, <clears throat> 113 kere okuyup hatip ile birlikte iki hutbe arasında hatip oturup dua ederken kalbiyle bir isteği için dua eden kişi muradına nail olur. O minbere çıkarken orada ne yapıyorsun? 113 kere okuyorsun hatip ile birlikte iki hutbenin arasında dua ederken orada 113 kere yapıyorsun. Evet, rızık bollaşması için pazar günü güneş doğarken kıbleye yönelik halde 313 kere okuduktan sonra Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e 100 kere salatü selam getiren kişiyi Allah Teala ummadığı yerden bolca rızıklandırır arkadaşlar. Tekrar okuyorum. Rızkın bollaşması için pazar günü güneş doğarken, güneş doğarken nasıl oluyor arkadaşlar? Şimdi takvimde güneş vakti var. Atıyorum şimdi biz 15 Mart'tayız değil mi şu anda? Çektiğimiz vakiti söylüyorum ben. 15 Mart'ta atıyorum işte 7'yi 13 geçe güneş doğuyor. İşte o zaman güneş doğarken başlıyorsun pazar gününde. O zaman 313 kere, aynen 313 kere Besmele-i Şerife'yi söylüyorsunuz. Ondan sonra Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 100 kere de salatü selam getiriyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedi ve ala ali seyyidina Muhammed. Böyle 100 kere söylüyoruz. Allah'ın izniyle bunu yapan kimseye Allah ummadığı yerden rızık verir. Ummadığı yerden nasıl? Yani önüne bir güzel iş çıkarır, hayırlı bir insan çıkarır gibi gibi. Allah Teala her şeye kadir, isterse gökten indirir, önüne getirir. Ama Allah Teala nasıl isterse, sana nasıl getirirse o şekilde Allah'ın izniyle ummadığı yerden rızkın gelir.
Evet, aklını kaybetmiş veya saraya tutulmuş kişinin kulağına 41 kere okunsa o anda aklı başına gelir. Yine Besmele-i Şerif'e devam ediyoruz. Her türlü hayırlı muradın husulü için ebced hesabı ile çıkartılan 787 sayısı üzere okunursa Besmele-i Şerife'nin bereketiyle her türlü muradına nail olur. Tabi bunları kalpten inanarak yapacağız. Samimi bir şekilde, ihlaslı bir şekilde yapacağız. Allah'ın izniyle olacak. Şimdi İmam-ı Gazali Rahimullah'ın beyanı veçile her kim Besmele-i Şerife'yi 12.000 kere okursa haceti yerine gelir. Yani ne hacetin varsa, evlenmek istiyorsun, çocuk istiyorsun, zenginlik istiyorsun gibi gibi. Ne hacetin varsa ona sen karar vereceksin. Ondan sonra 12.000 kere okursa haceti yerine gelir. Ancak bu sayıyı okurken her binin sonunda 2 rekat hacet namazı kılarak her ne haceti varsa Allah Teala'dan ister. Sonra tekrar kıraate dönerek 1000 kere okuduğunda yine aynı şekilde namazı kılıp duasını yapar. 12.000 adet tamamlandığında biiznillah Teala meşru olan, helal olan yani isteği mutlaka yerine getirilmiş olur. Yine böylece Fatiha-i Şerife'nin başında bulunan Elhamdülillah kavliyle Allah-u Teala yapılan hamdü sena duaların en faziletlisi kabul edilmiştir. Son bir tane Fatiha-i Şerife'den faziletli amel söyleyeceğim, bitireceğim. Biz de bu kitabı yeni aldık. Çok güzel bilgiler var. Allah'ın izniyle kendim de amel edeceğim inşallahurrahman diyelim. Sözümüz garanti olsun. Evet. Son bir saadet virdi varmış İmam-ı Gazali Hazretleri'nin. O saadet virdini anlatacağım. Fatiha-i Şerife'nin faziletinden, ondan sonra bitiriyorum. Evet. İmam-ı Gazali dedik. Kediciğimiz geldi. Böylece rızık bolluğu, hayırlı isteğe çabuk ulaşma, aldatılma ve muhalefete maruz kalmaktan emin olma gibi her türlü murada erişmek için, bakın her türlü murada erişmek için sabah namazından sonra Fatiha-i Şerife 30 kere, öğlen namazından sonra 25 kere, ikindi namazından sonra 20 kere, akşamdan sonra 15, yatsıdan sonra 10 kere okunarak bir gün içinde 100'e tamamlanır. Böyle yapan kişinin istediği her türlü izzet, itibar, makam, mevki, her hayırlı işe muvaffakiyet, her şerden, zorluktan, manevi topluluktan, yöneticilerin tasallutundan kurtuluş gibi muratlarına nail olacağı vaat edilmiştir. Nitekim İmam-ı Gazali Rahimehullah bu hususta nazmettiği beyitlerin sonunda demiştir ki gerçekten sen bunu yaparsan zahiren veya manen biri gelir. Seni Zeyd'e, Amr'a muhtaç etmeyecek şeyler sana getirir demiştir.
Velhamdülillah. Geçmişlerimizin ruhuna El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.